Geçmiş olsun hocam.
Abi geçmiş olsun. Mehmet abi. Milletvekili.
Hocam Zonguldak sizlerle güçlendi, sizlerle daha da güçlendi. Biz Zonguldak'tan bundan sonra çok daha güçlü ses çıkacağına inanıyoruz. Birlikte gerçekten o güçlü sesin Zonguldak'ın her tarafından yankılanacağına bugünkü inancımızla birlikte yeniden haykırıyoruz. Zonguldak'a tabii ki borçlarımız var. Gerçekten Çaycuma, Devrek, Gökçebey, merkezin beldeleri Cumhuriyet Halk Partisi'ne 2007 seçimlerinden oldukça fazla bir oy oranıyla sahip çıktılar. Bizleri neredeyse %65'e varan bir oy artışıyla meclise gönderdiler. Bizler tabii o süreç içerisinde sizlerin eksikliğini hissettik. Manevi olarak yanımızdaydınız. Her zaman bizimle beraberdiniz ama fiili varlığınızı gerçekten özlemiştik. Bugün sizinle fiilen de yani o onuru birlikte yaşadığımız için, Çaycuma İlçe Örgütü'nde sizleri ağırladığımız için, Çaycuma İlçe binasında birlikte bu coşkuyu yaşadığımız için sizlere yürekten teşekkür ediyoruz. Biz inanıyoruz ki Zonguldak'ta çok şey yapacağız. Birlikte yapacağız.
İşimiz zor yeter.
Bu espri falan değil. Bakın değerli arkadaşlar, bakın size şunu söylüyorum. Gerçekten Hazreti Ömer diyor ki, bakın Hazreti Ömer diyor ki, yattığınız yerden Allah'ım benim rızkımı ver, benim rızkımı ver derseniz gökten size altın ve gümüş yağmaz.
Yağmaz.
Ne yapacaksınız? Çalışacaksınız diyor. Başka çareniz yok. Tamam mı? Şimdi bizim de çalışmaya ihtiyacımız var. Baksanıza millet Mars'a gitti. Kusura bakmayın, biz de terse gidiyoruz.
Evet, bravo.
Tamam mı?
Evet, doğru.
Bakın buraya bir geldik. Böyle bir yollardan geldik ki maşallah.
Çok güzel.
Oo, böyle habire virajlardan dönüyoruz.
Her adam, ama herkes diyor ki güllük gülistan diyor, diyor ama işte görsün millet böyle yollarını.
Ama bakın ben size şunu söyleyeyim. Hakikaten ben yakıştıramadım. Çünkü yıllar önce ben buraya karadan ilk defa geliyorum. Ama işte Çatalağzı'dır, Filyos'tur. Yıllar önce nasıl idiyse bugün de aynı. Yakışmıyor.
Değişen bir şey yok yani.
Ya yakışmıyor, yakışmıyor. Demek ki hiç durmuş. İleriye giden bir şey yok. Şimdi Biz ilerletmek zorundayız. Sadece biz değil, ha ikimiz değil. Diğer arkadaşlar da ve sizlerle beraber.
İnşallah.
Ne dedim? Daha 100'e var. O 100'ü tamamlamak için de 7 gün 24 saat.
Evet.
Başka çaresi yok.
Evet.
Aşağıda bekliyorum hocam.
Buyurun.
Sabri.
Evet. Gelin.
Bak. 2008'de karaciğer nakli yaptığım bir delikanlı.
Burada dedim.
Bak.
Burada, burada. Buyurun. Buyurun.
Bakın. Bu delikanlıyı
Hocam buradayız. Tamam buradayız abla buradayız. Tamam yok buradayız buradayız.
delikanlıyı tanıyor musunuz?
Canım
Aa, bu delikanlıyı.
Bir mikrofonları indirelim mi arkadaşlar? Bir fotoğraf alalım.
Bu delikanlıyı tanıyor musunuz? Tanıyan var mı? Bir karaciğer nakli gereken durumda geldi. Ben babasına teşekkür ediyorum. Bu babanın karaciğerini bu şekilde aldık. Bu emreyi taktık. Bakın görüyorsunuz. Şu şimdi organ nakli, doku nakli insanların hayatını yeniden kurtarıyor. Yeniden yaşam başlatıyor insanlara. Eğer öyle olmasa çok ciddi sorunlar ortaya çıkardı. Dolayısıyla bu vesileyle ben şunu söylüyorum. Vatandaşlarımıza diyorum ki bakın görüyorsunuz organ bağışı insanların hayatını kurtarıyor. Lütfen siz de organlarınızı bağışlayınız.